Sertleşme sorunu, diğer ismiyle iktidarsızlık, erkeklerin e, sıklıkla karşılaşabildiği bir sağlık problemidir. Özellikle kırk ile altmış yaş arasında dünyada yapılan çalışmalarda yüzde elli dokuz sıklığında bu sıkıntının görüldüğü ortaya çıkmıştır. Bu sağlık probleminin organik dediğimiz belirli hastalıklara bağlı sebepleri olabildiği gibi bir de psikolojik kaynaklı sebepleri söz konusudur. Bu hastalığın, yani sertleşme sorunu ve iktidarsızlığın tedavisinde üroloji hastalıkları uzmanları ve aynı şekilde psikiyatri uzmanlarının e, tedavisi altında bu e, rahatsızlığın tedavi edilmesi gerekmektedir. Öncelikli olarak bu hasta grupları e, üroloji doktoruna veya psikiyatri doktoruna gidebilirler. Buradaki değerlendirme sonucunda da kişide belirgin bir organik rahatsızlık varsa üroloji doktorunun değerlendirmesi sonucunda bu tedavi belirlenir. Eğer belirgin bir organik patoloji tespit edilemez ve belirgin bir sebebe bağlı sertleşme sorunu yoksa psikolojik sebepli olabileceği düşünülerek psikiyatri doktoru tarafından değerlendirilmesi gerekir. Fakat e, tabii ki sadece ürolojiye veya sadece psikiyatriye gitmesi olarak değerlendirmemek de gerekir. Çünkü organik patoloji dediğimiz işte şeker hastalığı, hipertansiyon gibi problemler e, sertleşme sorununu ortaya çıkardığında bu kişide e, sıkıntılar yaratmakta, psikolojik olarak e, kişiyi moralmen çökertmekte, depresyon dediğimiz belirtiler bile çıkabilmektedir. Bu durumdaki hastalarda psikiyatrik desteğin de beraberinde verilmesi hastanın daha çabuk düzelmesi açısından faydalı olacaktır. Günümüzde tabii ki sağlık, e, sağlıkta doktorlara ulaşımın zor olması, kişileri bunu ekonomik olarak değerlendirip her iki bölüm doktoruna gitmesinin zor olması sebebiyle çok kolay değildir. Fakat bu işin ideali üroloji doktoru tarafından hastanın ilk önce görülüp kan tahlillerinin yapılması, gerekirse penil Doppler ultrasonunun yapılması, bunlarda eğer belirgin bir patoloji varsa buna yönelik diğer branş doktorlarıyla iletişime geçilmesi, örneğin sertleşme sorunuyla gelen hastada şeker yüksekliği tespit edilmişse ve daha önceden bunu bilmiyorsa ve tedavi almıyorsa bununla ilgili bölüm doktoruna yönlendirilmesi veya buna benzer herhangi bir hastalık söz konusuysa buna yönelik bölüm doktoruyla iletişime geçerek bu tedavi sağlanmalıdır. Bunlarla ilgili bir patoloji ve belirgin bir şey tespit edilemezse sorunun psikolojik olabileceği düşünülerek psikiyatri uzmanına yönlendirilmesi gerekir. Organik bir patoloji tespit edilse bile yine de hastada buna destekleyen psikolojik sebepler de beraberinde eşlik edeceği için aynı anda beraber tedavi edilmesi de bu işin en ideal şekli olacaktır.